Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Ben Tarık Satar. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. YouTube arama motoruna Tarık Satar yazdığınız zaman benim profilim çıkıyor. Zaten TikTok, Instagram, Facebook'ta linklerim vardır YouTube için. Oradan da tıklayıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bugün 12 Ekim Cumartesi günü Pottinger çekmeye devam ediyoruz Aslan Tarım olarak. İki Massey Ferguson çalışıyor arkadaşlar. Kısa yerlerde çekmedim. Bakın nasıl oluyor? Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bak burası yapılmamış yer, burası yapılmış yer. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çizgiye gireyim. Ufak yerleri bitirdik sabahtan. Düz ara çekiyoruz arkadaşlar. Anıza, nadaza. Çok güzel oluyor. Tam var. Bakın yapılmış yerle yapılmamış yer. Massey Ferguson 5612 ile Okan geliyor. Onda 26'lı Pottingerler takılı. Bende 24'lü takılı. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videolar gelecek. Bugün ikinci gün Pottinger çekiyoruz Massey Ferguson'larla. Aslan Tarım çalışıyor. Takipte kalın. Büyük tarlada videolar daha çok, daha çok gelecek arkadaşlar.